Merhaba örgü dostlarım. Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle çok şık yazlık ve baharlık bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz ajurlu yapraklar. Oldukça şık ve güzel bir model arkadaşlar. Modelimiz beş ilmek ve katlarından oluşuyor. Fakat ben şu modelimin şu yanlarında düzgün durması için buraya ekstradan e, kenar ilmeğimden e, kenar ilmeklerimi fazla kullandım arkadaşlar. Şimdi bunun altına istediğiniz e, tarzda lastik örebilirsiniz. E, ben e, toplamda yirmi beş tane başladım. Kenar ilmeklerim de dahil dört tane model üzerinden ve bir sırada düzümü ördükten sonra şimdi modelimizi birlikte yerleştirelim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bir, iki tane ters ördüm. Ee, arkadaşlar bu ördüğüm üç tane ilmek e, kenarım için olacak. Şimdi modelime başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz örüyorum. beş tane de ters örüyorum. üç, dört, beş. beş düz beş ters olmak üzere şişimizin sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Evet arkadaşlar, e, ilk sıramızı tamamladım. Şimdi e, ilk üç tanesi kenar ilmeğimde arkadaşlar. Bunları ön yüzde e, ters ördüğüm için şimdi tekrar e, bunları gördüğüm gibi örüyorum. Yani bu sırada ilmeklerimi gördüğüm şekilde örüp tekrar şişimizin başında buluşalım. beş düz beş ters olarak. Evet, ön yüzümüze geldik. Burada üç tanesi kenar ilmeğimiz arkadaşlar. Bunları tekrar üç tane ters olarak ördüm. Şimdi modelimize başlıyoruz. Modelimiz burada görüldüğü gibi arkadaşlar bir taraftan e, büzülüp bir taraftan yapılıyor yani. Bu şekilde. Şimdi e, bu şekilde kesip e, ilmeğimi e, sola yatıracağım. Yani e, ilmekleriniz tersse bunu düzeltebilirsiniz. Benimki düzeltmeme gerek kalmıyor. Şimdi şu şekilde Keserek de sağa yatırıp şu şekilde ilmeklerimi birbirine yaklaştırıyorum arkadaşlar. Bir tane ters örüyorum. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir örüyorum. Bir doluyorum. Tekrar düz örüyorum ve burada tekrar ters yaparak ikinci yaprağımı oluşturuyorum. Şimdi burada büzme yapıyoruz arkadaşlar. Benim ilmeklerimin yönü doğru olduğu için çevirmiyorum ve bu şekilde kesiyorum. Sola kesim olacak. Bir tane düz ördüm. Şimdi sağ kesim yapacağız. Şu şekilde şu şekilde sağ kesim yaptık. Bir ters ördüm. Bir düz örüyorum. Bir doluyorum. Bir örüyorum. Bir doluyorum. Bir örüyorum. Ve burada tekrar bir ters yaptıktan sonra modelimiz bitiyor. Bu üç tanesi de kenar ilmeğimiz arkadaşlar. Şimdi, şimdi arka sıraya geldiğimizde e, bu modeli biraz e, detaylı anlatacağım. Arka örüşleri farklı olabiliyor. Üç tanesi kenar ilmeğimiz. Kenar ilmeğimiz de arkadaşlar. Şimdi burada bir tane düzüm var. Bunu ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane ters ördüm. Bir tane düz ördüm. bir, iki, üç ördüm. Bu bir düzüm var. bir, iki, üç, dört, beş ters, bir düz, üç ters. Ve bunlar da kenardaki ilmeklerim. Şimdi ön yüzümüze geldiğimizde yaprağımızın bir tarafı birini büzüp birini genişletiyoruz arkadaşlar. Burada tekrar kenar ilmeklerimi örüyorum. Kenar ilmeklerim ters olacak. Bu üçü kenar ilmeğim. Şimdi tekrar e, büzmeye geleceğiz. Burada ipimi doluyorum. Örmeden aldım. Şu şekilde ikisini sağa yatacak şekilde kesiyorum. Ve şu örmeden aldığım model ilmeğimi üstünden atlatıp şu şekilde bir e, yaprağımın ucunu oluşturuyorum. İpimi tekrar doluyorum. Burada bir tane tersim var. Tersimi ördüm. Şimdi burada e, arttırmaya devam ediyoruz. Bir taraftan arttırıp bir taraftan kesiyoruz. Bir, iki tane düz ördükten sonra bir doluyorum. Bir tane örüyorum. Bu yaprağımızın ortadaki bölümü. Bir doluyorum. Tekrar iki tane düz örüyorum.
Bir tersim var. Tekrar burada yaprağımı e, büzeceğim arkadaşlar. İpimi doladım. Örmeden aldım. Bu tabi ilmeklerinizin yönünü e, yatacak şekilde çevirebilirsiniz. Benimkiler ters düşmediği için bu şekilde yapıyorum. İlmeğimi sağa yatırdım. Örmeden aldığım ilmeği de şu şekilde üstünden geçirip yaprağımın ucunu bağlıyorum. Tekrar ipimi doladım. Bir tersim var. Bir, iki tane düz ördüm. Bir doladım. Yaprağımın merkezini yaptım. Tekrar doladım. Bir, iki tane düz örüp bir tane de tersim var. Şu kalan üç tane ilmeğimiz de kenardaki ilmeklerimiz. Şimdi arka sıraya geldiğimizde kenar ilmeklerimi ördüm. Bir tane de düzüm var burada, onu da ördüm. Şimdi kalan hepsini bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ters örüyorum. Burada düze geldim. Düzümü ördüm. Ve şu arttırdıklarımı da düz örüyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, yedi düz, beş ters olarak, pardon yedi ters, beş e, düz olarak bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. iki, üç, dört, beş ördük. Şu kenardaki de ilmeklerimiz. Şimdi bir e, arka sıraya geldiğimizde, şimdi arkadaşlar burada e, çiçeğimizi, yaprağımızı topladık. Burada yaprağımızı açtık. Şimdi burada tekrar e, ne yapacağız? E, burada yaprağımızı büzeceğiz. Burada yaprağımızı genişleteceğiz arkadaşlar. O yüzden şimdi üç, dört, beş tane ters ördüm. Şu ikisini sola yatacak şekilde şu şekilde topladım. bir, iki, üç tanesini düz ördüm. Şu ikisini de sağa yatacak şekilde şu şekilde kesiyorum.
Bu şekilde kesimlerinin birini sağa yatırıp birini sola yatırıp bir yaprağımızı oluşturacağız. bir, iki, üç, dört, beş tane tersim var. İkisini sola yatırdım, kestim. İlmekleriniz ters düşüyorsa arkadaşlar bu yatması için ilmeklerinizi çevirebilirsiniz. üç tane düz ördüm. Bu şekilde sağa yatırdım, kestim ve kenar ilmeklerimi de bu şekilde topladım arkadaşlar. Şimdi arka sırada e, kenar ilmeklerimizden hariç beş ters beş düz olarak e, işlemimize devam edeceğiz. Kenar ilmeğimizi ördüm. Şimdi bunlar bir, iki, üç, dört, beş ters ve beş düz olarak örüp şişimizin başında buluşalım. Evet arkadaşlar, e, ön yüzümüze geldik. Kenar ilmeklerimi ördükten sonra şimdi şurada yaptığımız işlemi bu tarafa uyguluyoruz arkadaşlar. Bir tane tersimiz var. Bir düz, bir doladım, bir ördüm, bir doladım, düz ördüm ve tersimi ördüm. Şimdi burada e, yaprağımı açarken burada yaprağımı küçültüyordum arkadaşlar. Burada ilmeklerim düz olduğu için direkt kesiyorum ve e, sağa sola yatıyor arkadaşlar. Bir tane düz ördüm. İkisini şu şekilde sağa yatacak şekilde bu şekilde kestim. Şimdi burada bir ters örüyorum. Bir düz örüyorum. Bir örüyorum. Bir doluyorum, bir örüyorum, tekrar doluyorum, tekrar örüyorum ve tersim var. Şimdi yaprağımızın büzülmesine geldi. Kestim. Kesimim sola yatacak. Bir ördüm. Bu kesimim de sağ yatacak arkadaşlar. Bu şekilde kestim. Ve bu şekilde sıramı tamamladım. Arka yüzümüzde bu şekilde kenar ilmeklerimi ördüm. Burada üç tane tersim var. bir, iki, üç tersimi ördüm.
Bir tane düzüm var. bir, iki, üç, dört, beş tane tersim var. Bir düz ördüm. Tekrar üç tane tersim var. bir, iki, üç tane ters. Bir düz ördüm ve beş tane ters. beş tane tersimi ördüm ve kenar ilmeklerimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, e, modelimiz iyice oluşmaya başladı. Şimdi kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane tersim var. Burada şimdi bir, iki tane düz öreceğim. Bir dolayacağım. Bir öreceğim. Tekrar dolayacağım. Bir, iki tane düz öreceğim ve bir tersim var. Şimdi yaprağımı burada e, iyice genişletiyorum. E, yan tarafta da yaprağımı küçültüyorum arkadaşlar. Burada ipimi doladım. Örmeden aldım. Şu ikisini bu şekilde topladım ve şu şekilde ikisinin üstünden geçirdim. İpimi doladım. Bir tane ters ördüm. İki tane düz örüyorum. Bir doladım. Merkezdeki e, düzümü örüyorum. Tekrar doladım. İki tane düz ve bir ters. Şimdi yaprağımın e, tam uç noktasına, büzme yerine geldiğimizde ipimizi doluyoruz. Örmeden aldım. İkisini şu şekilde önden keserek sağ tarafa yatırıyorum. Ve örmeden aldığım ilmeği de şu şekilde üstünden geçirip yaprağımın ucunu tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, e, modelimiz bu şekilde olacak. Şimdi bir arka sıraya geldiğimizde burada bir, iki, üç, dört, beş tane düzüm var. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tersim var. Burada e, ilmeğin fazla olması kafanızı karıştırmasın. Bir sırada bunu azaltacağız arkadaşlar. dört, beş tane düz, yedi tane ters olarak şişimizi tamamlıyoruz. Şimdi arkadaşlar modelimizin son sırasındayım. Kenar ilmeklerimi Ördüm. Burada e, yedi tane ilmeğimiz vardı. Şu şekilde kesiyorum. bir, iki, üç tane düz örüyorum. Ve şu şekilde tekrar keserek sola sağa keserek bu şekilde beş ilmeğe düşürdüm. Burada beş tane ters örüyorum arkadaşlar, hiçbir şey yapmadan. beş. Şimdi tekrar ipi kesiyorum, e, ilmeklerimi kesiyorum. Sola yattı. bir, iki, üç tane ördüm. Şimdi şu şekilde kesip sağa yatırdım ve beş tane ilmeğim oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane de tersimiz var. Kenar ilmeklerimizle birlikte onları da ters örüyoruz arkadaşlar. Şimdi başladığımız noktadayız arkadaşlar. Ee, burada e, yaprağımı tamamladım. beş düz, beş ters, beş düz, beş ters olarak ilmeklerimi de yerleştirdim. Ee, geri dönüşümüzde tekrar beş düz, beş ters olarak tekrar dönüyoruz ve en başta yaptığımızda burada yaprağımızı büzüyoruz. Burada yaprağımızı genişleterek modelimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Oldukça şık e, ve e, zor görünse de biraz kolay bir model arkadaşlar. İstediğiniz tarzda sezonluk örgülerde kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram ve Pinterest hesabımdan da e, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.